Sevgili dinleyenler, dinleme tesisine hoş geldiniz. Mola süremiz yaklaşık 20 dakika sürecektir. Bu süre boyunca rahatlayın ve eğlenceli sohbetlerimize kulak verin. Gelecek molada yeniden burada buluşmak dileğiyle. Keyifli dinlemeler. Esenlikler. Bugün burada ekranın ya da kulaklığın diğer ucunda, belki bir kahve eşliğinde, belki de trafikte sıkışmış halde beni dinliyorsunuz. Nerede olursanız olun size çok net bir şey söylemek istiyorum. Enerjinizi sömürtmeyin. Ama fiziksel enerjiden, kaloriden ya da uyku düzeninden değil, sizin içsel gücünüzden, ruhsal ve duygusal enerjinizden bahsediyorum. Çünkü farkında olmadan çoğu zaman enerjimizi yanlış yerlere harcıyor ya da başkalarına sömürtüyoruz. Bugün bunu nasıl engelleyebileceğinizi, enerjinizi nasıl koruyabileceğinizi ve nasıl daha güçlü, daha huzurlu hissedebileceğinizi konuşacağız. Enerji neden bu kadar önemli? Öncelikle bir şeyi kabul edelim. Hayat bir enerji oyunu. Sabah uyandığınız andan itibaren o gün için belirli bir enerji kapasiteniz var. Gün içinde aldığınız kararlar, konuştuğunuz insanlar, yaptığınız işler, hatta düşündüğünüz şeyler bile bu enerjiyi tüketiyor ya da artırıyor. Eğer enerjinizi bilinçsizce harcarsanız gün sonunda tükenmiş, yorgun, bıkkın ve hayattan keyif almayan biri haline geliyorsunuz. Ama ona doğru yönlendirirseniz gününüzü daha verimli, mutlu ve tatmin olmuş şekilde tamamlayabilirsiniz. Peki sorun ne? Sorun şu ki çoğu zaman biz farkında olmadan enerjimizi başkalarına ya da gereksiz şeylere sömürtüyoruz. Düşünün, hayatınızda sizi sürekli aşağı çeken insanlar var mı? Sürekli dert yanan, negatif konuşan, sizin moralinizi bozan insanlar ya da zihninizi gereksiz yere meşgul eden, size bir şey katmayan sosyal medya akışları. İşte bunlar sizin enerji vampirleriniz. Gelin enerjimizi nasıl kaybettiğimizi biraz daha detaylı inceleyelim. Belki farkında bile değilsiniz ama enerjinizi tüketen bazı gizli düşmanlar var. 1. Negatif insanlar. Her gün şikayet eden, sürekli bir şeylerden dert yanan, sizi hep kötü hissettiren insanlarla mı vakit geçiriyorsunuz? İşte burada durun. Hayatınızı bu tür insanlara açtıkça enerjinizi çaldırıyorsunuz. Onların derdi hiç bitmeyecek. Size düşen sınırlarınızı koymak ve pozitif insanlarla daha fazla vakit geçirmek.
2. Gereksiz tartışmalar. Bazen kendimizi sosyal medyada veya gerçek hayatta gereksiz tartışmaların içinde buluyoruz. Sizi değiştirmeyecek, size bir şey katmayacak, tamamen zaman kaybı olan kavgalar, polemikler. Enerjinizi harcadığınız şeyin sonunda size ne kazandırdığına bakın. Eğer bir fayda yoksa uzaklaşın. 3. Başkasının onayını beklemek. İnsanlardan sürekli onay beklemek, ne düşündüklerini kafaya takmak da büyük bir enerji kaybı. Unutmayın, herkesin fikrini kontrol edemezsiniz ve herkesi mutlu etmek zorunda değilsiniz. Kendiniz olun ve yolunuza bakın. 4. Gereksiz sosyal medya tüketimi. Sosyal medyada saatlerce boş boş geziniyorsanız enerjinizi adeta boşa akıtıyorsunuz. Evet, sosyal medya eğlenceli olabilir ama dozunda tüketilmediğinde farkında olmadan sizi ruhsal olarak yıpratabilir. Başkalarının hayatlarını izleyip kendinizi kıyaslamak yerine kendi hayatınızı güzelleştirin. 5. Geçmişe ya da geleceğe fazla takılmak. Geçmişte yaptığınız hatalar ya da gelecekte başınıza gelebilecek şeyler için sürekli kaygılanıyorsanız enerjinizi şimdiki zamandan çalıyorsunuz demektir. Olan oldu, olacak olan da olacak. Kontrol edebileceğiniz tek şey şu an ne yaptığınız. Peki biz bu enerjiyi nasıl koruyabiliriz? Gelelim en önemli kısma. Enerjimizi sömürtmemenin yolları neler? Şimdi biraz da bunlardan konuşalım. 1. Sınırlarınızı belirleyin. Kimle ne kadar vakit geçirdiğinizi, neyle ilgilendiğinizi ve enerjinizi nereye harcadığınızı belirlemek sizin elinizde. Birisi size negatif enerji mi veriyor? O kişiden uzaklaşın. Bir şey sizi yoruyor mu? Daha az ilgilenin. 2. Kendi ihtiyaçlarınıza öncelik verin. Başkalarını mutlu etmeye çalışırken kendinizi ihmal etmeyin. Unutmayın, siz iyi olmazsanız kimseye faydanız olmaz. Önce kendinize iyi bakmalısınız. 3. Olumlu insanlarla vakit geçirin. Hayatınıza enerji veren, size ilham veren, yanınızda olmaktan keyif aldığınız insanları alın. Pozitif insanlarla zaman geçirmek sizin enerjinizi yükseltir. 4. Şükretmeyi öğrenin. Sahip olmadıklarınıza değil, sahip olduklarınıza odaklanın. Bir an durup düşündüğünüzde aslında ne kadar şanslı olduğunuzu fark edeceksiniz. Şükretmek, enerjinizi artıran en büyük güçlerden biridir.
5. Kendinize zaman ayırın. Meditasyon yapın, yürüyüşe çıkın, kitap okuyun, sevdiğiniz bir şeyle ilgilenin. Gün içinde sadece kendiniz için ayırdığınız küçük bir zaman bile enerjinizi korumanıza yardımcı olur. 6. Hayır demeyi öğrenin. Başkalarının beklentilerine sürekli evet demek zorunda değilsiniz. Bir şey sizi yoruyorsa ya da istemiyorsanız hayır diyerek kendinizi koruyabilirsiniz. 7. Dengeli beslenin. İyi uyuyun, hareket edin. Fiziksel olarak iyi hissettiğinizde zihinsel olarak da daha güçlü olursunuz. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Enerjinizi kime, neye harcadığınız çok önemli. Hayatınızı gereksiz yere zorlaştıran, sizi aşağı çeken şeylere harcamayın. Kendi enerjinizi, kendi hayatınızı daha güzel bir hale getirmek için kullanın. Çünkü unutmayın, bu hayat sizin ve onu nasıl yaşayacağınız tamamen sizin elinizde. Bakın, hayat mükemmel olmak zorunda değil. Zorluklar, sıkıntılar, inişler, çıkışlar hep olacak. Ama önemli olan bizim bu dalgalanmalar karşısında nasıl durduğumuz. Dışarıda yağmur yağıyor olabilir ama siz içinizde güneş açtırabilirsiniz. Bir gününüz kötü geçti diye hayatınız kötü olmak zorunda değil. Geçmiş hatalarınız var diye geleceğiniz de mahvolmuş değil. Her an yeni bir başlangıç yapma şansına sahipsiniz. Eğer bu konuşma size biraz bile olsun bir şey kattıysa ne mutlu bana. Unutmayın, enerjinizi sömürtmeyin. Onu koruyun ve en iyi şekilde kullanın. Dinlediğiniz için teşekkürler.